Merhaba arkadaşlar, Iron Maiden Gaming'e hoş geldiniz. Şimdi size Minecraft'ta tuvalet yapımını göstereceğiz. İlk önce malzemelerimizi çantamıza alalım. Şunları yapalım. Şu an yanımda Mustafa var. Konuşmuyor. Çok sessiz bir çocuk. İlk olarak kazanımızı aldık. Sonra bir adet suyumuzu alacağız. Sonra bir de tuzak kapısı alacağız. Bir adet de başka bir de şartel. Evet, malzememiz bu kadar. Şimdi yapmaya başlıyoruz. İlk önce kazanımızı koyuyoruz. Ha, bir de blok alacağız. Taş blok. Sonra içine suyu koyuyoruz. Sonra burayı kapatıyoruz. Şalterimizi de buraya koyuyoruz. Ama buraya koyamadık. Buraya koyuyoruz. Böyle kapatıp açabiliyoruz. Tuvaletimiz olmuştur. Iron Maiden Gaming'i tercih ettiğiniz için teşekkürler.